Herkese merhabalar. 2021 LGS sona erdi. İyisiyle kötüsüyle, doğrusuyla yanlışıyla bir sınavı daha geride bıraktınız. Artık rahatlayabilirsiniz. Rahat olun. Biliyorum sınavdan çıktınız. Acaba iyi mi geçti, kötü mü geçti, kazanır mıyım, kazanamaz mıyım, emeklerimin karşılığını alır mıyım diye merak ediyorsunuz. Ancak şu saatten itibaren değiştirmeniz mümkün olmayan şeyler var. Yani bazı şeyleri artık değiştiremezsiniz. O yüzden bugün itibariyle sadece sınavı geride bırakmanın rahatlığını yaşamanızı istiyorum sevgili öğrencilerim. Peki sınav nasıldı? Hangi ders zordu? Hangi ders belirleyiciydi? Netler bu sene ne olur? Düşer mi? Yükselir mi? Sınavdan çıkan ve başarı hedefleyen, hedefi olan başarılı öğrencilerimiz neler söylüyor, ne kadar takılmışlar, ne kadar yapmışlar? Bununla ilgili şimdi sizleri bilgilendirmek istiyorum. Öncelikle şunu söyleyelim. Milli Eğitim Bakanlığı sınavın başarılı bir şekilde tüm ülkede, tüm illerde, tüm okullarda tamamlandığını duyurdu. Geçtiğimiz yıl sınavdan bir gün sonra sorular yayınlanmıştı. Bugün de böyle olabilir. Yani yarından itibaren sorular yayınlanabilir. Siz artık sorularınızı ve netlerinizi, cevaplarınızı yarından itibaren daha doğru bir şekilde kontrol edebilirsiniz. Bir de sınav sonuçları 30 Haziran'da açıklanacak. Ondan sonra da tercih süreci başlayacak ve biz yine sizi desteklemeye devam edeceğiz. Peki sınavdan çıkan öğrenciler neler düşünüyor? Sınav zor muydu, kolay mıydı? Hangi ders belirleyiciydi? Öncelikle sözelle ilgili sıkıntı yaşamadı öğrencilerimiz diyebiliriz. Sözel bölümdeki dersler beklendiği gibi ortalama seviyedeydi. Yani çalışan öğrencilerin yapabileceği düzeydeydi. Ama sayısal bölümü böyle diyemeyiz maalesef. Sözelden çıkan öğrencilerin yüzünde gülücükler açıyordu. Ancak sayısaldan çıkan öğrencilerde biraz moral bozukluğunu sınavdan sonra çıkan öğrencilerden bunları anlayabiliyorduk. Sınavda matematik bu sene belirleyici olacak gibi görünüyor. Çünkü matematik testlerinde öğrencilerimiz çok zorlandılar. Peki kaç net yapsak yeter hocam matematikte, bu soruları soruyorsunuz. Eğer Türkçeniz, feniniz iyi ise yani matematikten 10 netle bile fen lisesi kazanabilirsiniz. Ama dediğimiz gibi Türkçeyi ve işte sayısalın diğer derslerini, daha doğrusu sözeli ve sayısalı fullediyseniz eğer, fullemeye yakın yaptıysanız matematik netleriniz düşük de olsa sınavı kazanma ihtimaliniz çok yüksek. Peki matematikte şöyle bir şey var, onu söyleyelim öncelikle. 15 net ve yukarısını gören öğrencilerimiz harika bir iş başardı diyebiliriz. Ama dediğimiz gibi diğer derslerdeki durumunuza göre matematik netiniz 10'a doğru da yaklaşsa yine sınavı kazanma ihtimaliniz doğabilir. Hedeflediğiniz fen lisesini kazanma ihtimaliniz doğabilir. Bu durumda diğer derslerinizde önemli olduğunu vurgulamak istiyorum. Peki matematikten sonra ikinci sıraya hangi dersi koyarız? İkinci olarak da biraz fende öğrencilerimizin zorlandığını görüyoruz fen sorularında. Hepsinde değil ama özellikle de bazı sorularda muallakta kalınan soruların olduğunu görüyoruz ve uzmanlar, branş öğretmenlerimiz bu konuda yorumlar yapıyorlar. Peki hocam, bu durumda matematik belirleyici ders dedik. Ondan sonra fen biraz daha belirleyici ders dedik. Bu durumda diğer dersleri de göz önüne alırsak puanlar düşer mi, netler düşer mi? Hedeflediğimiz bölümleri kazanmak için kaç net yapmamız gerekir diye merak içindesiniz biliyorum. Bunu şu an itibariyle kestirmek mümkün değil. Türkiye ortalamalarını görmemiz lazım. Her dersin Türkiye ortalamasını görmemiz lazım. Ancak şunu söyleyelim. Sadece matematiğin zor olması, sadece matematiğin belirleyici olması puanlarda çok bir oynaklık ya da işte yüzdelik dilimlerde, netlerde çok bir oynaklık yaratmayabilir belki de. Zaten kanalımızı takip edenler bilirler. Biz en az bir dersin belirleyici olduğunu sizlere söylüyoruz. Bu bir sıralama sınavı ve burada öğrencileri elemek için bir dersin her dönem, her sene bir dersin zor olması zaten bekleniyor. Günah keçisi de matematik zaten burada. Matematiği zorlaştırmak, kolaylaştırmak çok basit oluyor. Dolayısıyla matematik olmasa zaten fen belirleyici oluyordu. Bu durumda da beklendiği gibi oldu. Matematik belirleyici oldu. Sadece matematik netlerinize takılmayın lütfen. Matematikten işte sayısaldan çıktım, çok kötü yaptım, İşte ben bu sınavı kazanamam gibi bir düşünceye kesinlikle girmeyin. Sadece matematiğiniz zorsa unutmayın, herkes için zor. Herkes için zor. Yani hocam benim matematiğim çok kötü geçti, ben hiç umudum yok demeyin. Sınava giren neredeyse hemen hemen herkesin matematiği zor geçti, kötü geçti. Eğer ki diğer dersleriniz sözel ve sayısalın diğer dersi matematik haricindeki derslerinize güveniyorsanız sınavı kazanma şansınız da çok yüksek demektir. Çünkü matematik belirleyici ders oldu. Matematikte yanlış tolere edilebilir. Matematikte düşük net tolere edilebilir. Umarım diğer dersleriniz iyi geçmiştir. Umarım gönlünüzdeki puanları alabilmişsinizdir. Sınavdan çıkan öğrencilerimiz biraz üzgün ama onları bu şekilde teskin ettiğimizde biraz rahatlıyorlar. Sakın sakın üzülmeyin. Sonuç her ne olursa olsun siz büyük bir sınavı geride bıraktınız ve bundan sonra hayat size belki de daha güzel kapılar açacaktır. Çok güzel kapılar açacaktır. Böyle düşünün, böyle inanın ve tercih dönemine kadar şöyle bir rahatlayın, kafanızı bir deşarj edin. İyice bir rahatlayın. Ondan sonra tercih dönemiyle birlikte sizleri desteklemeye devam edeceğiz. Aslında sadece tercih döneminde değil, liseye geçtiğinizde de Bilişim Akademisi yanınızda olacak. Biz sizi her zaman desteklemeye devam edeceğiz. Yeniden görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.